Hello! Ama efendim kim gelmiş? Sultanım gelmiş.
Evet.
Eli kolu gönlü dolu gelmiş.
Ay estağfurullah. Yeni eve güle güle otur ziyaretine geldim.
Aşkım vallahi evet. Sağ ol aşkım. Evet.
Ee, inşallah zaten sen çok uğurlu, kısmetli bir kızsın.
Evet aşkım.
Kısmetler üzerine üzerine yağsın.
Amin.
Dualarla girdim eşikten içeri.
Ay cümlemiz. Evet aşkım benim ya. Kırmadı beni. Bugün çok güzel hem de çok sevdiğimiz aile dostlarımız burada.
Var evet.
Onun için böyle güzel böyle bir yemek yiyoruz. Seda ablacığım da beni kırmadı. Bugün geldi. Ben de onu böyle kendi ellerimle yemekler yaptım.
Öf ne sofra ne sofra.
Öyle. Yani.
Yemekleri göstermiyoruz size. Göstermek istemiyoruz. Ayıp oluyor.
Evet ama yani gerçekten çok becerikliyim.
Ama seni kut, vallahi kutluyorum. Ben kutluyorum kız seni. Hiç beklemiyordum.
Ama ben de kendimi kutluyorum biliyorsun. Hiç beklemiyor muydun?
Yani hayır, çok yoğun.
Sağ ol abla.
<laughs> Çok yoğunsun annem sen. O yüzden.
Aşkım ben biliyorsun her şeyi kendim yap.
Vallahi.
Bak saçımı da kendim boyuyorum, yemeğimi de kendim. Ben hiç, ben böyle bir kadınım yani. Yapacak bir şey yok yani.
Ben böyle bir kadınım.
Evet gerçekten Allah beni başımdan eksik etmesin.
Bu yüzü unutma.
<laughs>
<laughs> Bu yüzü unutma.
Bu arada birazdan Gülben Ergen kahveye gelecek. Eren Yorulmazer kahveye gelecek. Dediler. Bakalım.
Bizde kalın.
Bizde kalın. Beklemede kalın diye.